ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Volvo FH16 ile birlikte, yani Beyaz Melek ile birlikte baraj nereden çıktı? Madenden çıkacağız. Yolculuk yapacağız. Bundan bir yarım saat önce baraj muhabbeti yaptık da yayındayız bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hadi bakalım, siz de yayınlarımızı izlemek istiyorsanız Twitch kanalımızdan, YouTube kanalımızdan beni dürtmeyi, bana barmak olmaz. Barnak biraz tehlikeli olur. Ve takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ben şöyle bir çıkayım. F9 F11. F9 F11. Aynen öyle kardeş. Aynen öyle. Sadece ölüler görür. Sadece oyun pas görür. Sadece oyun pas görür hocam. Aynen öyle. Mercimek. Tabelada ne yazıyor? Mercimek. Hayallerimle oynadın o. <clears throat> Hadi. O diğer kanala. <laughs> Yan kanalda değil mi? www.pasap.com. Aynen. Ayak lazım, paça lazım, işkembe lazım. Aynen öyle. Arkadaşlar sunucu bilgilerini vermek gerekirse şu an 1504 kişi var bulunmakta sunucuda. Yolun doluluk oranından bahsetmek gerekirse de yolda öyle benimsenecek ya da hani nasıl diyeyim hissedilecek bir doluluk yok gibi görünüyor ama yine de bir S'den sonraki üst yol, düz yolda bir doluluk var. Bakalım oraya kadar herhangi bir sıkıntı yaşayacak mıyız giderken. Direksiyon kamerası yok bu arada. Çünkü şu an bulunmuş olduğum ortam direkt karanlık bir ortam olduğu için mecburen direksiyon kamerası yok. Affedersiniz. Umarım kusura bakmayın bu sorundan dolayı. Direksiyon kamerasını ekstra aydınlatmak için aparatı kurmaya üşendim. Daha doğrusu öyle söyleyeyim. Direkt olduğu gibi yayında da video kaydımızı bu şekilde almış oluyoruz. Arkadaşlar biz de buradayız diyor Samanyolu Portalı YouTube chatinden. Maden çıkışında bekliyordum. İsmim Mercimek Çavuş. Tamam, onu okumuştuk. Efe karanlık odalar diyor. Karanlık. Ablam WhatsApp'tan mesaj atıyorum. Hemen bakayım. Arda YouTube'a selam demiş. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ene ne güzel. Ablam bana Vosvos resmi atmış. Teşekkürler abla. Hemen ene ne güzel yazacağım. Aynı şekilde ene ne güzel yazdım. Ene ne güzel yazıp gönderdim. Teşekkürler. <clears throat> Aynen öyle. Evet. Daha dakika bir gol bir yol tıkandı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ne zaman açılacak acaba? Çok merak ediyorum ki açılacak galiba da. Niye gidemiyoruz şu an? Bakayım. Ha tamam. Önümüzde bir tane beyinsiz var. Onu bekliyoruz. Tabii.
Tırım nasıl abi? Bay. Scania. Şuna yardım et ya. Çıksın şunu arkasına dokundur çıksın şu. Hayır gitme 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 gitme. Ben dedim gitme diye. Ben dedim gitme diye. <clears throat> Bak ne oldu şimdi? Heh, bak ne oldu şimdi mercimek? Mercimek oldu şehriye çorbası. <clears throat> Aptal senin daha önündekini görmek. Ne diyor ya? Şimdi benim önümdeki buraya çıkabilecek mi hocam? Tabi. Tek olayımız bu. Oğlum benim Volvo bile gitmiyorsa o araba gitmez zaten. Çok yani 25 tonluk yüküm var benim şu an arkamda. Bunu bir arkada barnaklasam mı diyecektim de çıktı adam. Az önce niye çıkamadın da şimdi çıkabiliyorsun? Buraya... Neyse ya, hayatı fazla sorgulamamak lazım, yola devam. Bu arada arkadaşlar harfiyat dorsesi kullanıyorum. Kendi dorsem benim. Arkasında da 25 tonluk bir yük var ki ben bu yükü bugün teslim edeceğim açıkçası, onu da söyleyeyim. Bir de taptan açalım. Şurada haritada görüyor musunuz yerini? Aynen. Pelito mu? Petito mu? Petito ayıcık galiba. Oraya teslim edeceğiz. İnşallah. Ama tabii videoda gitmeyeceğiz oraya. Madenin çıkışında her zaman bitirmiş olduğum yerde bitireceğim videoyu. Ondan sonrası devam. Aleykümselam. Bir yandan yayındayız. Onu da tekrardan hatırlatmış olayım. Hem video kaydı hem yayın. Abi benim bilgisayarım ney böyle ya? Canavar mı kullanıyorum ya? Hadi lan. Ya öndeki Jack niye gitmiyor acaba? Çok merak ettim ya. <clears throat> Canım çekti. Yayınlarımızda her türlü konu anında konuşulur. Random 61'de ismini. Aleykümselam. Ne oldu şey? Ha dur. Böyle YouTube chatini açayım. YouTube chat'i açık zaten de istatistiklere bakmam lazım. Tamamdır. Herhangi bir problem yok değil mi lan? Seste falan. Anasını avradını. Şu bir tık fazla gidiyor. Onu kıstım.
Kaç dakika oldu? 6 dakikadır videodayız. Güzel. Güzel. Gayet iyi. Bak Tövbe estağfurullah. Arda yani. Sıkıntı şu. Bir önceki madene inerken Arda'nın arkasında ben vardım. Arda şimdi beni. Arka... Pardon, olmadı. Olmadı. Bende yük var abi, çekmiyor. Çok kusura bakma. Bende de var 25 ton. Ama motor farkı var tabi. Oyun pas abim elime verdi dedi. Yani eline niye vereyim ya? Ben çıkarttım masaya koydum. İsteyen alsın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Yolumuza. Bir tane mal dorsisini bırakmıştı şuraya. Zaten reportladım yayın şeyin arasında, videonun arasında. Siz onu görmediniz tabii, kestim. Yayında olanlar gördü. Oyun pas kimi? Eline veren Ozan. He. Oğlum ne güzel pati çekiyor lan. Ne? <laughs> Hande Yener'i dinleyen var mı sürerken? Niye Hande Yener? Özellikle niye Hande Yener? Lan gitsene. He, mercimek gidemiyor dedim. Mercimeğe azıcık dokunayım. Bak bak. Volvo musun be? Volvo musun be? Abi Volvo yani arkasında 25 ton yük var. 25 ton değil mi? Dur bakayım. 27 ton yük var arkasında. Şu araç şu anda 40 ton civarında ağırlığı toplam. Yani ben bir şey bilmiyorum abi. Bu araba nasıl gidiyor ya? Bu araba bu rampada nasıl çıkıyor ya? Abi helal olsun yani Volvo'nun gücü adına. Çok güzel bir arabasın sen. Yani çok güzel bir arabasın ya. Harikasın sen ya. Sana boşuna beyaz melek demiyorum. <laughs> Chat karıştı bu arada. Siyasete döndü aşağıdaki chat ya. Tamam dedeme verin gidin işte, bu kadar basit oğlum, ne uzatıyorsunuz? <laughs> Bugün dünden daha fakirsen tek sebebi... <laughs> <clears throat> Harbiden ha. Çok enteresan, çok sinirli, çok gerginler. Çok. Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Dedemin tek kelimesi yanlış değil ha. Harbiden. Dedemdeki billurlar var ya, öf. Dedemin billurlar var ya, öf. Ne oldu şimdi tam olarak burada? Mercimek geri gel ya. Gel gel gel, hiç uğraşma gel. Oğlum kaç tane şey var lan? Hem diferansiyel kilitliyor hem arabayı şeyi kilitliyor lan. Abi Volvo var ya, bu işin nirvanası ya. Allah nirvanası ya. Ozan hadi gel artık, yeter ya. Zaten oradan dönemezsen şoförlüğünden şüpheleneceğim. Hadi. Evet, şoförlüğünden gerçekten şüphelendim. Öyle mi dönülür lan oraya? Arabalar ikiye ayrılır. Volvo ve diğerleri. <clears throat> Ne güzel boyası var arabanın ya. Mercimek yüklemiş o ya. Ondan ağır. Ondan yavaş gidiyor. Mercimekte mercimek yüklü. Bilmiyorlar. Evet arkadaşlar, bilmeyenler varsa aynı zamanda canlı yayındayım. Haberiniz olsun. Ve aynı zamanda da yayındayım. Canlı yayınla yayın aynı değil mi? Gerizekalı Levent. Evet, teşekkür ederim. Kendime de hakaret ettim. Çok güzel, çok güzel oldu. Aynen. Aynı zamanda yayında ve aynı zamanda videodayım diyecektim çünkü malım. <laughs> Devam. Ben kendime hakaret edebilirim ama siz bana hakaret edemezsiniz değil mi? <laughs> Oo, yükseliyor gitgide falan. Rampa yukarı frene basıyorum yani, düşün. Araba o kadar iyi gidiyor benim araba. Ya ne oluyor burada ya? Of of, trenle senin. Abi bu Çinlilerde gerçekten beyin denen bir şey yok ya. Bak bak bak, gerçekten bunlarda beyin denen bir şey yok ya. Oğlum bunlar niye kullanmıyor lan? Allah vermiş işte, kullanın on. Vallahi Allah vermiş, kullanın. Az birazcık da kullansanız bence işe yarayacak ha. İnatla kullanmıyorlar, inatla. Yokmuş gibi davranıyorlar ya.
Fabrikasyon devre dışı. Ondan koymamışlar. Elon Musk şeye başlamış. Neuralink şirketi miydi neydi? Beyin çipi olayına. Hadi hayırlısı olsun bakalım. <laughs> Kötü amaçla kullanırlarsa var ya, bir tane kadın vardı haberlerde izledim. <laughs> Zombiye dönüyordu. <laughs> Ahmet sende olmayan var onda ya, dur. <laughs> Adam haftada bir uzaya roket gönderiyor ya. Sen şimdi bir APP plaka taktın diye adamla yarışacaksın mı? <laughs> Ya Mercimek ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Mercimek? Mercimek ne yapıyorsun ya? Adamın içinden geçtin Mercimek. <laughs> Mercimek bir 1561 Reci yazdı lan. Nasıl lan? Kim haklı şimdi burada? Azıcık da ben dokunayım da aşağı gitsin bari. Ben banlık bir durumda değilim. Beni hiç alakadar etmez şu an bu durum. Abi bu sene ikramiye 80 milyonmuş. Herkes birer milyon dağıtalım. Ya ne saçmalıyorsun sen ya? <laughs> 80 milyonu bir arada gördün mü ya sen? <laughs> Doğru bu arada lan. Aslında çok mantıklı lan. 80 milyonun, bak şimdi 85 milyon gençlerden çıktı. 85 milyon insan mı var? Kişi başı değil, hane başı vereceksin onu. Her haneye kaç kişi olursa olsun 1 milyon lira para vereceksin bak. Her haneye. Lan herkes zengin olur lan. Yo, fakir yine fakir olur. Niye fakir olur biliyor musun? Çünkü o parayı görüp çarçur harcayacak insanlar. Parayı çarçur harcadığı zaman ne olacak? Yine fakir olacak. Fakir yine fakirdir. Fakir beynini kullanması yine fakirdir oğlum. Hiçbir değişiklik olmaz yani. Kimse zengin olmaz.
1 milyonla, yani şu an 1 milyonla ne alabileceksin? Bir tane araba alırsın. Bitti. Yine fakirsin. Lanet olsun, her türlü fakiriz anasını satayım ya. Dolara yatırsın zengin olur. Doğru diyor bak bu arada. Tövbe estağfurullah ya. Allah'ım macera arıyor kendi kendine ya. Ne yaptı orada o, ben anlamadım ki. Lan dur dur dur. Arkadaşlar Volvo'ya fren koymamışlar bu arada, onu söyleyeyim. Motor koymuşlar da fren koymamışlar arabaya galiba. Uzun bir bekleyişin ardından yol tekrar açıldı arkadaşlar. Şöyle yavaşça ilerlemeye devam edelim. Şu an sunucu bilgisinde 1450 kişi var. Öyle gösteriyor. Ayrıyetten baktığım zaman da tünel kısmında bir doluluk var hemen önümüzde. İnşallah bizim gidiş yönümüz açık olur da orada da kalmazsak, oradan rahatlıkla bir geçersek daha da bir yerde duracak olduğumuzu sanmıyorum ve videomuzda birazdan noktalarız diye düşünüyorum. Sorunsuz. Bu istisna bir video arkadaşlar. Volvo ile beraber tamamen istisna. Yani video yapalım diye yapılmış bir şey değil. Benim Volvo'nun gerçekten frenleri tutmuyor ya. Garip bir şey oldu. Arabanın frenine basınca Tofaş gibi daha da hızlanıyor. İlginç bir şekilde. Az önceden beri Erkan Erkan diyorlarmış. Ben ekran diye okuyorum bunu chatten ya. Mother'ın behindeyim haber... He? He? Mother'ın. Ananın öndeyim. Tövbe, ne diyorsunuz oğlum? Siz manyak mısınız lan? Niye bunu bir de Türkçe yazıyorsun? Tövbe estağfurullah. Bir şeyler bir şeyler. Chat kafayı yemiş lan. Kendime. Dedeme. <laughs> Canım dedem ya. Abi ProMods alınır mı sence? ProMods alınabilen bir şey değil. ProMods oynamak istiyorsan oyunun haritalarını, DLC'lerini alman gerekecek. Ondan sonra ProMods'u da indireceksin. Burada basit. Yol verin dağlar, yol verin geçen. Ha. Eskilerin gözü yaşlı. Bilir, eskiler biliyor mu bunu? Kimler hatırlıyor onları? Ahmet hatırlıyor mesela. Ah lan. 2000, 2015-2016 yılları.
Daha biliyorum ben. Vay be. Ama muhabbet 2014'lere mi dayanıyor? 2013'lere falan dayanıyor galiba. Benim önüme lan, ha doğru, benim önümde zaten bu vardı lan, doğru. Ben şeyi arıyorum. Mercimeği arıyorum. Mercimek arkada kaldı, doğru ya. Ben de diyorum mercimek nerede hocam? Mercimek kaynıyor. Ya profil değiştirmem ben ya oyun oynarken. Sıkıntı yok. Bas. R. Ah, uykum geldi benim. Değişik bir video oldu ya. 30 kaç? 39 dakika. Bunu kesip montajlasak 25 dakika falan. <clears throat> Çimenlere girme, çimenlere girme. <laughs> Motor bağırma, motor bağırma. Benim geçenki dağdan yuvarlanma videosu ne zaman gelir? Vallahi Onur, o video stoka aldım ben de hangi gün bakmam lazım ona. Bugünkü videonun ortalaması zordu. Bu muydu lan? Ha, intihar eden Onur. Videonun başlığına bak. İntihar eden Onur server kapandı diye bir başlık atmışım. 4 Haziran 5.30'da yayınlanacakmış. Aa, arıza yedim lan. Etsy kaç paraya düşmüş acaba? Vallahi bilmiyorum. Ondan önceki videonun başlığına bak. Gerizekalı diye. <laughs> Upuzun başlık gerizekalı diye başlık atmışım. <laughs> Başlık da bulamıyoruz ya atmaya artık, ne yapalım. Oğlum bu yol niye tıkalı böyle bu? Allah Allah. Kafayı yiyeceğim, yeter lan.
<laughs> Bir videonun başta andaval. <laughs> Oy oy. Onu videonun içerisinde kullanmam lazım ha. Kullanmazsam olmaz. KAFALAR ÇOK KARIŞIK. Videonun başlığını buldum. KAFALAR ÇOK KARIŞIK. <clears throat> Üf, chatte bir 36,5 ve çorba mı yazdı? 36,5 siyah oje. Yalı Çapkın'dan örnek vereyim de bir, yani Yalı Çapkın'da bunu gerçekten yapmışlar biliyor musun? Dün akşam mıydı? Yalı Çapkın dün akşam mıydı? Yok, Perşembe akşamıydı galiba. Allah'ım ya. Yo, ben izlemiyorum. Şeyde TikTok'ta karşıma çıktı da oradan gördüm. Yani ne bileyim, kızın ayağına doğru bakıyor, 36,5 falan diyor manyak. <laughs> Öyle ilginç ilginç şeyler var. Türk dizileri var ya. Gelsin hayat bildiği gibi bitti, nelere kaldık arkadaş. Bilmiyorum. Her neyse. Değişik bir videoydu arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bye bye.